Merhaba. Bugün on iki Eylül iki bin yirmi. Soğukpınar'dayız. Gördüğünüz gibi derelerde su pek kalmamış. Her taraf batak olmuş. Batmış. Söğüdün dibinden bir su akıyor. Ama içilecek gibi değil. Çünkü bataklık olmuş her taraf. Burada söğüdün dibindeki, söğüdün dibindeki eski göze. Annemle babam orada konuşuyorlar. Yemek yedik. Tabii susadık. Bizim çeşme kuruduğu için su alamadık. Buraya geldik. Burada da bu manzarayla karşılaştık. Su alınacak gibi değil. Her taraf pis ve batmış, batak olmuş, hayvan pisliği var. Ben de tabii bu duruma boyun eğecek değilim ya. Ne yaptım? Bir çeşme uydurdum. Biraz derme çatma oldu ama eğreti. Ama olmuştur diye düşünüyorum. Evet, işte çeşmemiz. Biraz daha yakından. Bir tane pet şişeyi oraya oluk yaptım. Üstüne de taşlar koydum, kenarına da. Sonra ayağımızı basacağımız yere de bir taş koydum. Böylece üstümüzü batırmadan çeşmeden suyumuzu içebiliyoruz. Burası Soğukpınar'ın yukarı tarafı. Şuradan aşağı doğru gidersek bizim bahçeye gidiyoruz. Aşağısı bizim bahçe. Evet, işte bakın bu da üstten görüntüsü. Biraz suyun sesini dinleyelim.